Ya böyle bir daha yap da ondan sonra alet ulaşırım. Görmüyor ondan sonrası. Ya usta ben yana başlayayım aleti yap.
Buradan geliyor genellikle. Şu aralardan geliyor. Şu seraların suyu komple buraya geliyor. Hepsi. Hepsi evet.
Ortaca ilçemiz Arıkbaşı Mahallesi 25. sokakta ikamet eden vatandaşlarımızın uzun yıllardır muzdarip olduğu yağmur suyu ve sel baskınlarından dolayı başlatmış olduğumuz bir çalışma şu anda görüntülemektesiniz. Burası sera bölgesi olması sebebiyle bütün yağmurlar toprak tarafından emilemeden yüzeysel akışa sebebiyet vermektedir ve burada yaşayan insanlar kış aylarında, yağmurlu zamanlarda sel baskınlarına maruz kalmaktadır. Bu soruna yönelik muhtarımızın önderliğinde, muhtarımızın talebiyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras Bey ve MUSKİ Genel Müdürümüz Sayın Yılmaz Şengül Beylerin önderliğinde başlatmış olduğumuz çalışmayı yağmur suyu hattı olarak tamamlıyoruz.
40 yıldır çözülemeyen bu yağmur suyumuzun giderildi. Ahmet Aras Başkanımıza, MUSKİ'ye, çalışanlara hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. En azından mahallemizin muzdarip olduğu konuyu çözdüler. Allah onlardan razı olsun diyorum.
Burada kışın yağmur suyunda sorunlarım olurdu. 50 santim 60 santim su birikiyordu evimin yanına. Evimin içindeki sıvıları atmaya başladı nemden. Bu şekilde yani kışın misafiri okupuşuraktan geçiyorum evime. Muhtarımız ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a çok çok teşekkür ederim.